Selamlar, FC 25 çıktı. Burada nasıl hızlı XP kasılır onu anlatacağım. Video başlamadan önce söyleyeyim bu yapılacak görevlerin arayüzden nasıl hızlıca görebileceğinizi. Bakın görüyorsunuz, ben kariyer modundayım. PlayStation'da dokunmatik kısma basıyoruz. Veya bilgisayarda veya Xbox'ta nasıl bilmiyorum. FC Hub açılıyor. FC Hub'dan da buradan L2'ye basarak istediğimiz menüye geçip hangi görev ne kadar ilerlemiş görebiliriz. Her seferinde FUT'a girip Ultimate Team'e dönüp bu olmuş mu bu olmamış mı diye bakmanıza gerek yok. Buradan kısa yolla bakabilirsiniz. Benim için zordu bunları öğrenmek. Ben de öğrenmişken bir Türkçe olarak anlatayım istedim. Gördüğünüz gibi zaten ben sezonu neredeyse bitirdim. 20 gün kala şöyle iki tane kaldı, bunlar da çok basit. Hızlıca gösteriyorum. Şimdi burada klasik zaten haftalık rush'ları falan bunları yaparak paketleri kazanabilirsiniz. Sezonluk görevler var, günlük haftalık görevler. Bunlardan XP'lerimizi toplayabiliriz maç yaparak sadece. Burada yazıyor işte hangi oyuncularla ne gol atacağınız. Önemli olan kafa karıştıran teknik director modu. Teknik direktörde gördüğünüz gibi ben bunları hızlıca bitirdim. Basitçe anlatacağım şimdi. En yüksek notu alan 5 transfer yap diyor. Serbest statüye gidiyorsunuz. Oyuncunun hiçbir özelliğinin yüksek olmasına gerek yok. Serbest transfer edeceksiniz. Hepsi A+ oluyor. Haliyle 5 tane alınca bitiyor. 3 tane genç oyuncu yükselt diyor. Kariyer kurarken kulübü devret deyip 1 milyar euro ile başlarsanız 5 yıldızlı da antrenör toplarsanız altyapıda onlarla da potansiyelli oyuncuları bulup kulübünüze transfer edersiniz. Bu biraz uzun sürüyor. Böyle bir simüle etmeniz gerekiyor 1-2 ay oyun içinde. O şekilde alıyorsunuz. 10 oyuncu aday listesine ekle diyor. Bu çok basit. Herhangi bir oyun 10 oyuncuya tıklayıp aday listesine ekle derseniz görev tamamlanıyor. Bir majör müsabaka kazan diyor. Burada Şampiyonlar Ligi kazanmamızı istiyor. Ben şöyle yaptım. Real Madrid'de Ancelotti'yi aldım. Sadece Şampiyonlar Ligi maçlarını acemi modda 3 dakikalık bir gol atıp kolu bıraktım. O şekilde Şampiyonlar Ligi'ni kazandım. Bu görev bitti. 10 basın toplantısına katıl diyor zaten. Maçları simüle ediyoruz. Maçın 80. dakikasında oyuna katıl diyoruz. Maça giriyoruz. Maç bitiyor. Maç sonunda da röportajı yapıp 10 tane bu da bitiyor. 5 yıldızlı antrenör tut dediği de taktik kısmında antrenör seçiyorsunuz. Kaleci, defans, ofansif, forvet. Bunların hepsinin 5 yıldızlı birer tane antrenör transfer ediyorsunuz. Zaten 1 milyar euro ile başlarsanız istediğiniz hocayı alabilirsiniz. 20 antrenman çalışması tamamla da ben her seferinde her maç öncesi olan antrenmanlarda oyuncularla penaltı attım. Penaltı ata ata toplam 20 antrenman yaparak burayı bitirdim. Haftalık bu da her hafta yenileniyor. 5 maç yap diyordu. 5 tane maç giriyorsunuz. Bir gol atıyorsunuz. Kolu bırakıyorsunuz acemi modda 3 dakika içinde. Onunla kedi çıktı, sıkıntı yok. Acemi modda bitiyor. Bir antrenman planı ayarla. Oyuna başlarken antrenman programı oluştur diyor zaten. Yani bunu her seferinde yeni bir kariyer açarak hızlıca yapabilirsiniz. Bir tane antrenman planı ayarlıyorsun. 40, 50, 60 random sallıyorsun orayı. O şekilde oluyor. Bir antrenör tut diyor. Bu da aynı mantık. Gidip bir tane antrenörü transfer ediyorsunuz. 5 yıldızlı fark etmez. Bir taktiksel değişiklik yap diyor. Kadrolara giriyorsun, takım kadrosuna. Oradan yeni bir taktik oluşturursun. O kodların olduğu kısım var ya. Orada yeni bir taktik oluşturursun.
Bu görev de bitiyor. Oyuncu görevlerine geliyoruz. Kulüpten transfer. Bunu ben böyle şöyle yaptım. İrlanda Ligi'nde yarım yıldızlı bir takıma başladım kariyerime. Belli başlı görevleri yaptım. İstediğim kulübe. Bir yıldızlı bir kulübe transfer oldum sezon sonunda. Çok hızlı bir şekilde çok rahat oldu. Sezon oyuncusu görevi normal işte aynı mantıkla yarım yıldızlı bir takımda başla, acemi modda 3 dakikalık. Anlık sadece pozisyonları oyna maçlarda. Futbolcunun pozisyonlarını gol at, gol at, gol at, gol at. Hızlıca sezon bitince bu biraz uzun sürüyor. Sezon sonunda zaten sezon oyuncusu oluyorsun. Ayın oyuncusu zaten sezon oyuncusu olurken bir ay içinde zaten çok gol atınca otomatik veriyor. Ballon d'Or en basiti. Oyuncu kariyeri açıyorsunuz. Gerçek oyuncuyu seçiyorsunuz. Haaland'ı alıyorsunuz. Kasım 1 veya 2'ye simüle ediyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok onun dışında. Kasım 1-2'ye geldikten sonra ilerle dediğince bir anda Ballon d'Or introsu çıkıyor. Ara sahne. Haaland Ballon d'Or alıyor. Görev oldu, bitti. Bir beceri kategorisini maksimuma çıkar diyor. Yeni bir oyuncu kariyeri açıyorsunuz. Kişisel ama gerçek oyuncu değil. Kişisel kariyeri açıyorsunuz. Orada da 27 yaşındaki bir senaryo ile başlıyor. Yeniden doğuş muydu öyle bir şey. Onunla başlarsanız başladığınızda size 65 tane puan veriyor. O puanları da hızlıca gidip hız ve fiziği fullerseniz hop bu görevde bitti. Bunlar da haftalık 5 maç diyor. Bu 5 maç az önce söyledim. Bu basit. Sadece oyuncunla oynayıp hızlı simüleyle sadece pozisyonları 5 kere oynarsanız bu görev bitiyor. Hat-trick yapıyorsunuz. Bu da çok basit. Acemi modda 3 dakikada. En yüksek teknik direktör desteği de sağ üst tarafta teknik direktörün size verdiği desteğin full olması gerekiyor. O da çok basit. 10 maç hedefi tamamla da 10 maç bu şekilde oynuyorsunuz. Yukarıda anlattığım gibi 5 maçtaki gibi hızlıca pozisyonları oynayarak. O zaten maç içinde diyor ya 1 gol at, 2 gol at falan. 10 tane böyle maçta tamamlayınca oluyor, bitiyor. Bir menajer hedefi tamamla da şöyle. Yeni bir transfer olmak istediğiniz kulüpte diyor ya mesela bir sezonda 3 gol atsın diyor. Onu yaparsan zaten yukarıdakileri yapıp öyle bir teknik direktör şeyi seç, hedefi seç, yarım yıldızlı bir takım seç, transfer olacağım diyor. Onların hedefleri basit oluyor. Onu da bu şekilde yapıyoruz. 5 aktivite tamamla zaten çok kolay. Gidip aktivite kısmından 5 tane 20.000 euroluk görevleri alın hızlı hızlı. Oldu, bitti. Bir oyun tarzı kullanda da oyuncuyu düzenle deyip orada oyun tarzları power shot'tır, ıvır zıvırdır. Birini söküyorsun oradan, sonra bir daha geri takıyorsun. Bunu da almış oluyorsun. Clubs bu biraz sıkıntı. Şöyle sıkıntı. Burada arkadaşınla ligle falan oynaman lazım. Rush'ta yapılacak görevler var da. 2 lig maçı oyna. Arkadaşın 2 veya daha fazla kişiyle takımın lig maçında oynaman lazım. Rush kolay zaten. Kendi başına girip oynayabilirsin. Burada şu önemli. Mesela Clubs lig maçlarında 5 asist yap. 5 asist veya 9 gol. Bunları takımından biri de atarsa sayıyor. Rush'ta da aynı şekilde. Ama bu müdahaleleri senin yapman gerekiyor. 2 haftalıkta da aynı mantık. 10 maç oyna, 15 maç oyna, 6 gol at. Bu yine dediğim gibi, pardon, burada kendin atman gerekiyor ligde. Rush'ta herkesin atması sayılıyor. Asist yap falan filan, bunlar zaten okuduğunuz şekilde. Bu şekilde hızlıca XP kasabilirsiniz. Ha, param var diyorsan da şurada ekstra 2K XP'de yatıyor. İkon iç saha formasını alırsanız, ikon deplasman formasını alırsanız Rivals'a giriyorsun. İç sahayı bir tarafa koyuyorsun. Dış sahayı rakibe koyuyorsun. Aynı anda ikisini birden yapıyorsun. O da mağazada 115K veya 1150 FIFA point ile alabilirsin. İnşallah yardımcı olmuştur. Bu şekilde hızlıca XP kasarak 40 levele ulaşabilirsiniz. Bu tarz benim de kafama takılan bir şeyler olursa yine videolarını çekerim. Görüşürüz.